Evet, bugün oldukça hareketli bir gün. Grup toplantıları da vardı. Cumhuriyet Halk Partisi grup baş, e, grubu toplandı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da kürsüdeydi. Diktatör bozuntusu ifadesini kullandı, yine kullandı. E, bugün bir farklı ifadesi daha vardı. E, sende işkembe, bende yürek var dedi Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik böyle sözleri de oldu. Ne diyorsunuz e, bir muhalefet partisi liderinin böyle bir üslubu sürdürmesine ne diyeceksiniz?
Şimdi bakınız, siyaset bugün var yarın yok. Kurumlar gelir geçer, makamlarımız gelir geçer. Ama biz bu ülkede yaşayan insanlarız. Öncelikle benim böyle bir konuyu konuşmaktan ağır duyduğumu söylemek isterim. Bu ülkenin bir genel başkanının, ki eski bir partinin genel başkanının bu kadar densiz, bu kadar seviyesiz bir üslubunun gündem olmasından çok rahatsızım. Bu ülkenin bir ferdi olarak. AK Parti olarak baktığım zaman da utanç duyuyorum. Niye utanç duyuyorum? Bu millet bir defa devlet adabı olmayan bir insana yetki vermez. doksan yıllık bir partinin hala iktidar olamamasının en güzel cevabı şu an anlattığınız kişinin, genel başkan bozuntusu olan kişinin tavrıdır. Millet bu tavra oy vermez. Millet bu tavrı kabul etmez. Devlet bir adaptır, bir edeptir, bir usuldür. Eğer siz devlet adabına, devlet usulüne mugayir işler yaparsanız bu halk sizi kucaklamaz. Her seçimde oylar düşüyor. Çünkü kendi insanlar da rahatsız bundan. Normalde düz mantıkla her seçimde muhalefetin oyu artar, iktidarınki azalır. Çünkü toplumun her kesimin beklentilerini yerine getiremeyebilirsiniz. Ama bize tam tersi oluyor. Bu üslupsuzluk, bu ahlak yoksun yaklaşım ana muhalefet partisi öyle bir yere getiriyor ki kendi seçmeni bile artık oy vermemeye başladı. O yüzden her seçim oyları düşüyor. Diğer bir mesele, bakınız Sayın Cumhurbaşkanımız aslında yürüdüğü yol çocukluğundan beri milletin yolu. Genç Kolları Başkanlığı yapmış onlu yıllarda, seçimle Genç Kolları Başkanı olmuş. Ardından belediye başkanı olmuş seçimle. Ardından başbakan olmuş seçimle. Ardından Cumhurbaşkanı seçimle. Hayatın her kademesinde bu insanın seçim var, demokrasi var, halk var. Siz halkla yürüyen, onlu yaşlardan beri, gençliğinden beri yürüyen bir insana, kasete gelen bir insan olarak diyorsunuz ki diktatör bozuntusu. Size gülerler. Ben acınacak bir hal olduğunu düşünüyorum. Ama onun ötesinde bunu niçin yapmaya çalıştığına bakıyorum. Bir tane bir tane bir tane cevap var bu işin. Kendi partisi hakim değil. Küçülen bir parti var. Daralan bir parti var. on dört kişilik M Y K'nın yeni açıklandı biliyorsunuz. beş tanesi İzmir'den. Yönetim zaafı had safhada. Problem had safhada. Ekibini konsolide etmek için, sertleştirmek için Cumhurbaşkanı düşmanlığı üzerinden hareket etmeye çalışıyor. Cumhurbaşkanı'na vurdukça kendi ekibi Kılıçdaroğlu'na karşı vurmayı bırakıyor tabiri caizse. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı'nın ona da faydası var gördüğüm kadarıyla. Onun ayağına tutulmuş, kurtulmaya çalışıyor. Ama bunun kendisine faydası yok, bu millete de faydası yok. Ben öncelikle kendisini ahlaka davet ediyorum. Siyaset bir nezakettir, bir üslup ve usuldür, bir adaptır. Bu adapsızlığın kimseye faydası olmadığını ama en çok da Cumhuriyet Halk Partisi vatandaşlarımızın bu nasıl bir üsluptur deyip karşı çıkmasını ümit ediyorum.